Bir şeyleri gerçekten yapmakla, yapabilmekle, yani yapmak kadar, yapabilmek kadar da konuşmak, konuşabilmek de o kadar çok önemli. Kesinlikle arkadaşlar bunu söyleyebilirim. Böyle düşünüyorum. Yani yapabilmekle, yapmakla, yapabilmek, yani yapmak kadar, yapabilmek kadar konuşmak da, konuşabilmek de o kadar önemli. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. O yüzden bunları öncesinde aslında konuşacaksın. Ben çok bundan 60 yıl önce de söylüyordum. Çok fazla söylüyordum. Yani diyordum ki önce <clears throat> konuşabilmemiz lazım. Yani önce bir konuşacağız. Belki tabii ki çok fazla zaman kaybetmeyeceğiz. Mesela yarım saat, bir saat arası bir şeyleri bir konuşacağız. Değerlendireceğiz, bakacağız. <clears throat> Şu an durum ne? İşte geçmişte neler oldu? Geçmiş veya daha geçmiş nasıldı? Daha gerisi nasıldı? Oralara gittik. İşte ondan sonra işte gelecek nasıl olacak? Kısa, orta, uzun vadeli falan filan. Her şeyi önce bir konuşacaksın bir yarım saat, bir saat. Ondan sonra bir bakacaksın. Ha diyeceksin. Demek öyle, demek böyle, demek şöyle. Ondan sonra ne yapıyorsun? İnsan böyle düşününce ne yapıyor sonra? Bir karara varmaya çalışıyor. Bir karara <clears throat> varıyor. İşte bir karar aldığı zaman da o kararla birlikte bir hareket etmeye çalışıyor. Bir şeyleri yapmaya çalışıyor. Risk almaya çalışıyor veya işte gerçekten her şeyi yapıyor. Risk alıyor, ne bileyim <clears throat> zorlanıyor, yoruluyor, uğraşıyor. Bir hayale inanıyor, bir şeyler yapıyor, yapmaya çalışıyor veya yapmak istiyor. Yapmaya çalışıyor, yapamıyor, bazen yapıyor, çoğu zaman belki yapamıyor ama yapmak istiyor bir taraftan. Böyle bir sıkışık bir durum, bir boğuşuk, bir boğuşma durumu insan hayatında çoğu zaman, çoğu noktada insanın yaşadığı bir şey olarak karşımıza çıkabiliyor. Tabii ki bu durumlar kötü oluyor olduğu zaman. İsteriz ki bu sıkışıklık olmasın, bu boğuşukluk hissi, bu boğuşukluk durumları olmasın. Bir rahata kavuşmak ister insan tabii ki. Bir rahat etmek ister, bir konfor ister. Bunların bir çözülmesini ister, veya bir iş yapıyordur, işin açılmasını ister, o işi anlamak ister, çözümlemek ister, çözmek ister, yapabilmek ister, becerikli olmak ister. <clears throat> Veya bir yeteneğini keşfetmek, geliştirmek veya bunu pazarlayabilmek veya bunu sunabilmek, <clears throat> bunu icra edebilmek ister ki karşılığında tabii ki de bir ödül ister, bir para ister, bir şey ister. Karşılık ister. Karşılığında bir keyif ister, haz ister, para ister, tatil ister, bir şey ister. İnsan ne ister? İnsan ne ister ki? İnsan her şeyi ister. İnsan çok şey ister. İnsan yetinmez. İnsan şükretmeyi bilmez. İnsan elindekilerinin değerini bilmez, kıymetini bilmez. İnsan sürekli sızlanır, mızmızlanır, şikayet eder, bahaneler üretir.
Bahane verir. Ondan sonra erteler, tembellik yapar, yataktan kalkamaz. Sabah 5'te kalkması gerekiyordur. İşte sabah 7'de kalkması gerekiyordur. Kalkmaz. Yatak rahattır. Kalkmaz. O gününü çöp eder. Ondan sonra insan kendine odaklanmaz daha çok. Kendisine odaklanmaz çünkü bu en zor olanıdır, kendine odaklanmak. Ne yapar? Kolay olana kaçar. İnsan kolay olanı ister. Kolay olanı arzular. Ne yapar? Ne ister? Hemen der ki ben der bugün der ya başkalarının hayatına bakayım. İpek'in hayatına, Kemal'in hayatına, şu yatırımcının hayatına, şu YouTuber'ın hayatına. İşte biraz şu filme bakayım, biraz şu diziye bakayım. Yok işte biraz şu çocuğuma bakayım, karıma bakayım, kocam. Ya sen kime bakıyorsun ya? Kime bakıyorsun? Sen ne kadar aptal bir insansın sen. Neye bakıyorsun kardeşim? Kendi gündemine baksana. Yani bunu yapan aptal abi. Daha çoğunlukla bunu yapan bir insan aptal demektir. Bunun başka bir açıklaması yok. Bundan kendini kurtarmak zorundasın. Yani yoksa cennet hayatı unut, yoksa daha rahat bir hayatı unut. Sen çünkü kolaya kaçıyorsun. İlk başta kolaya kaçan insan, ilk başta hayatının o dönemlerinde kolaylara kaçan insanlar ve bunu bile bile yapıyorsunuz. Kolaya kaçtın. Cehennem hayata hoş geldin. Pek yakında. Çok uzak bir zamanda değil. Çünkü kolaya kaçtın. Hiçbir şey anlamadın. Hiç kendini geliştirmedin. Hiç irade göstermedin. İraden çelikten değildi. İradeni kuvvetlendirmedin. İstikrarını, disiplinini çelikten yapmadın, güçlendirmedin. Çünkü düzen oturtmadın. Bir düzenli olmadın. Sürekli düzen, düzen, düzen dedin. Düzen iyi bir şey dedin. Savundun, ettin. Ağzında müthiş şeyler konuştun belki ama bir baktık, somut olarak, aksiyon olarak bir baktık. Özellikle bir baktık sana sen çelişkiler içerisindesin. Söylediklerin başka, yaptıkların başka. Söylediklerini yapmıyorsun. Söylediklerinin dışındasın. Bu tarz o kadar fazla dünyada insan var ki sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde. Çünkü bu her zaman bu daha tatlı gelir insana, bu daha kolay gelir. Bu bir çelişki ve bu çelişkiden kurtulmayan cehennemin dibinde ateşlerde yanacak. Bu dünyada çünkü cennet hayatta var, cehennem hayatta var. Her ikisi de bu dünyada insan hayatında insanlar yaşıyor şu anda. Sen de yaşadın belki çok fazla veya yaşayacaksın veya yaşadın. O yüzden madem cennet hayat istiyorsan o zaman uyum olacak. Söylediklerinle yaptıklarının arasında bir çelişki değil, bir uyum söz konusu olacak. Bunu kim sağlayacak? Ne karın, ne kocan, ne devlet, ne cart, ne curt. Kimseye güvenme kardeşim. Kime güveniyorsun? Kendine güvenmen gerekiyor. Kendine de güvenmiyorsan, kendin de yapmayacaksan, kendine de bu zorluklar, bu acılar içerisinden geçirmeyeceksen veya bu sorumlulukları üstlenmiyorsan, bu sorumlulukları yerine getirmiyorsan, devam ettiremiyorsan, sürdüremiyorsan, yorulduysan, bıraktıysan, pes ettiysen, inanç kaybı yaşadıysan, cartsa, curtsa, falansa filansa vesaire. Kardeşim, o zaman bir şey beklemeyeceksin. Bu kadar net yani. Bunun başka bir şekilde izahı yok, bir açıklaması yok. Bunu anlamayacak kadar da aptal değilsin. Hepsini anlıyorsun, biliyorum.
O yüzden bunların hepsini iyi anlamak gerekiyor. Öyle güzel hayat kurmak hiçbir şekilde akşamdan sabaha olmaz. Bu yıldan diğer yıla olmaz. Uzun bir yolculuk, uzun bir, uzun bir maraton ve bu uzun maratonun içerisindeki bütün günlerinin ajandan yoğun olması gerekiyor. Programın yoğun olması gerekiyor ve yüksek bir çaba, yüksek bir azim gerekiyor. Çok şey gerekiyor. Çok, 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 çok şeyle uğraşacaksın. O kadar çok şeyle uğraşacaksın ki artık gerçekten de yani zamanın neresinde olduğunu unutacaksın. Kendini orada kaybedeceksin ama en azından kendini kaybettiğin yer müthiş bir adanmışlık koyduğun yer, hayallerin olacak, kendi dünyan olacak. Yani bu akıllı seçim zaten budur. Bunun dışındaki bütün seçimler gerizekalılıktır ve aptallıktır. Başka şeyler de ekleyebiliriz. Gerek yok. Eklemeyeceğim. Gerek yok. Yani bu budur. Bunu çok da uzatmaya, sakız yapmaya, lastik yapmaya, cart yapmaya gerek yok. Bunu anlamak gerekir ve bunu ya yaşatırsın ya yaşatamazsın. İster yaşat, ister yaşatma. Bana ne? Ben bu bütün konuşmalarımı kendime yapıyorum. Kendimden kendime, kendi yolculuğumdayım. Bütün diğer insanlar da öyle yapıyor. Bugün bütün zenginlere bak, bütün sıra dışı, eşsiz işler başaranlara ve çok para kazananlara baktığın zaman onlar kendi dünyalarına odaklı ve seni çok umursamıyorlar. Seni hiç umursamıyorlar. Kimseyi umursamıyorlar ve sadece kendi önlerine bakıyorlar. Kendi önünü, kendi gündemini, kendi hedefini umursuyor. Kendi gelişim seviyesini ve çıtasını yukarı çekmeyi umursuyor. Yani bunları umursayacak. Sen de öyle yapacaksın. Ya öyle yapacaksın ya da bu hayatta harcanıp gideceksin.